Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Süper ve Adventure oynuyoruz. Gel. Ne yapacağız bugün?
Bugün yarışma yapacağız arkadaşlar. İlk önce, ilk önce kendimiz, ben kendimi tanıtayım.
O da nerede? Bu normaldeki.
Benim adım Enes, soyadım Gadiş.
Evet.
Hemen gidelim Hüseyin. Baş.
Ben ben direkt düştüm.
Hadi başlar. Arkadaşlar bir de kanala abone olmayı unut unutmayın. Yorumlara yazmayı da unutmayın lütfen.
Uy. Düşüyordum az kalsın. Ben bir şey yapamam.
Biraz bağırmasam oldu mu?
Yok olmadı.
Kadın.
Ay ben düştüm. Ya da düşmedim.
Ben düşmedim. Hızlı geri gel ama böyle bir şey olmaz.
Aradan tutuldum.
Ya ben de tutuldu.
Yanındasın. Arkadaşlar bu arada biz böyle değişik şeyler yapmıyoruz böyle oyn- oynadığımızda.
Evet hemen git.
<laughs> Wait, nasıl korkuyorum. Bu arada bizim paramız, ben aşağı buraya geldim.
Evet ben yukarıdayım Hüseyin.
İşte yerine güvemedim.
Ben de düştüm yanlış.
Bu arada ben de düştüm. Sen zıplamaya yere geldin.
Evet.
Ben de.
Ben yine düştüm.
Kapat kapat. Sen hiç. Ben de yine düştüm. Bu arada arkadaşlar burası çok zor. Ben yapmışım ama onu da çok zor yaptım. Lan ev nerede? Ha önümde.
Ben yok.
Sikimde.
Aynen.
Arr, çok az kaldı.
Arkadaşlar Hüseyin neredesin şu an?
Bak şu. Bak evlilikli yerdeyim.
Bekler misin?
Ne beklemesi? Ay! Kenardan geçtim. Trenli yerdeyim.
Bekler misin?
Bekliyorum trenli yerde.
Bekle, ben buraya atlayış yapayım.
Oradan git, oradan git hadi. Arkadaşlar şu an video bekletmek istemiyorum. Ben kuzenimi bekliyorum.
Gidebilirsin.
Bu arada arkadaşlar bu benim ilk videom. Evdeki.
Lütfen. Düştün mü?
Yok.
Ay düştün. Ha düşmedim. Tren geliyor.
Tren geldi, ben geldim.
Ben de geldim. Top.
Ee, sana vurayım.
Ay bak vurarsan video gider.
<laughs> Gitmez. Nasıl gitsin ben zaten?
Hadi.
Geldim toplu yere. Ah, toplu yerde düştüm.
Ben düşmedim arkadaşlar.
Bak tam aşağı düştüm.
Oyun, ben oyunun kurucusuyum.
<laughs> Yani bu önde diye o kazanacak. Ama tam kazanacağız ha. Öyle.
Ananı ya.
Ne?
Düştü. En aşağı.
Bakayım sen nerede düştün? Arı çocuk yanıma geldi.
Öf.
Baba baba. Hayır hayır. Wey düşecek diye korktum.
Bot biraz düştü mü?
Düştüm.
Sen her şey düşüyor.
Ya var ben. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Hadi gel hızlı kendini.
Hadi gel güzelim. Hoppa.
Ya lan arkadaşlar.
Düştün.
Düştüm ya arkadaşlar.
Arkadaşlar ben böyle bir şey yapamadım. Ben de düştüm. Neyse devam edelim.
Hüseyin. Arkadaşlar bir de yorum.
Sen neredesin şu an tam olarak?
Şu an tam şeydeyim. Arkadaşlar bir de hangi takımlısınız? Biz ikimiz ee, Galatasaraylıyız.
Galata. Bir de arkadaşlar Kaplumbağa Köyü'nde benim kuzenim güzel mi ya? Kuzenimim. Abone olmayı unutmayın.
Bence arkadaşlar benim.
Yoruma yazın. Bence benimki.
Enes diyenler ee, like atsın.
Like atsın.
Hüseyin diyenler abone olsun.
Abone olsun.
Abone olsun.
Bence de benimki.
Bence abone olsun.
Aa!
Bence ikisi de güzel. Sıkıntı yok.
Ben altın balon alacağım. Bende zaten balon var ya. Burada ev nerede?
Ben balon.
Eve geldim. Evin tam da aşağı düşecektim, düşemedim neyse.
Ben tam yukarıdayım. Trenli yere geliyorum. Ben trenli yerdeyim şu an Hüseyin. Bek bekliyorum seni arkadaşlar.
Şu an. Çok az kaldı, geldim ve kafa çarptı. Zıplama yere geldim.
Hadi seni bekliyorum. Senin hızlı.
Bekleme bekleme.
Bekleme.
Ya tam tam bekle. <laughs> Tamam geliyorum, bekle. Sen ilerliyorsun.
Bekliyorum fırının önünde.
Yalan etme, ellerin titriyor.
Hadi lan gelsene çocuk ya.
Arkadaşlar ben böyle bir şey yapamıyorum dedi.
Ya yine mi düştün?
Ya bakayım. Ya yalan etme, sen ilerliyorsun. Çok az kaldı, geldim.
Heh, gel gel gel. Hızlı.
Geldim.
Geldin mi?
Geldim. Gel.
Ben de. İlk önce sen gitme. Bekle bekle.
Bekle, o tren geçsin sonra.
O tren geçti.
Benim bir fikrim var. Sen bana karışma.
Ha. Hey, ne yaptın lan? Geç beni. Hüseyin düştü.
Geç bile düştüm kafam ka... Hayır. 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 Çok korktum.
Ben şu an toplu yere geçiyorum.
Ben burada çok kırıntılık. Ben burada kafayı yedim.
Ben toplu yerdeyim. Arkadaşlar toplu yerdeyim. Hüseyin'i bekliyorum.
Of ya, nasıl orada çok kırıntılık bir şey oldu. Geldim geldim.
Hüseyin hadi gel.
Geldim.
Ya.
Çok zor geldim.
Hadi yaparız.
Benim telefonu sen öne geçiyorsun, ben yapamıyorum. Düştüm ben.
Neden?
En aşağı.
Ben de en aşağı düştüm. Ben de en aşağı düştüm.
Taşlı yere düştüm. Uy. Bu arada arkadaşlar eğer eğer abone olsanız diğerki videoda FIFA bölümü çekeceğiz.
Evet. Bir abone olduğumuzda işte yüz abone olduğumuzda ikinci video.
Sen eğer yanımdasın.
Ver.
Bu arada ben burayı yapamıyorum arkadaşlar.
Ya kafam çarpıyor.
Aşağı düştüm. Aşağı mı düştü?
Evet aşağı düştüm.
Ben o evli yerdeyim. Yalan ettim. Taşlı yerdeyim. Hadi şuraya geç. Nasıl geçemedim ya?
Hadi gel Hüseyin.
Sen neredesin? Aa, çocuk oraya geçti. Ben de geçtim.
Zıplama yerine geçiyorum. Zıplamaya gittim.
Yani sen böyle nasıl yapacağım bilmiyorum. Ay ay! Uf! Zannettim kafamı çarpacak. Sen yanıma geldin.
Ben de geldim. Lan geldim.
Niye lan diyorsun? Kötü bir şey mi oldu? Bekle ki önce ben gideyim. Sonra sen git.
Gitti mi? Ay ya lan çocuk.
Kendi yerdeyim.
Bekle.
Sana bakayım. Seni bekliyorum, hızlı gel. Burada bir göbek atışımı atayım.
Lan.
Göbeğim biraz rahatlansın.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Tren gel.
Tren geliyor. Ah! Uy, evli yere düştüm.
Lan!
Aşağı düştüm.
Hayır.
Ben düştüm.
Neden Hüseyin? Ya Hüseyin nazarın bana değdi.
Tam aşağı değil. Tam aşağı düşmedim.
Ben tam aşağı düştüm.
Bak ben o evli yere düştüm. Sen arkadaşlar, arkadaşlar benim kuzenim aşağı mı düştü bilmiyorum. Evet gerçek düşmüşsün. Seni görüyorum. Kazanan ben olacağım.
Bence video çok uzun sürecek arkadaşlar. Bu videoyu bitirelim arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.